Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda Vodafone Yanımda faturalıya geçiş, Vodafone faturasızdan faturalıya geçiş nasıl yapılır bunu göstereceğiz. Uygulamamızı indirdik, hesabımıza giriş yapıyoruz. Faturasız hattan faturalı hatta geçiş yapmak için öncelikle iletişim ihtiyaçlarınıza uygun bir tarife seçmeniz gerekir. Faturasız tarifemize bakalım. Uygulamada en altta tarife yazan yere tıklıyoruz. Tarifem ve paketlerim sekmesi. Faturasız paketinizdeki dakika, S M S ve internetin size yeterli gelip gelmediğini değerlendirebilirsiniz. Red tarifemiz aylık bir tarife. yirmi beş gigabayt internet, iki bin dakika ve iki yüz elli adet S M S var paketimizde. Ek paketimiz yok. Bu değerlendirmeye göre yeni ihtiyaçlarınıza karar verdikten sonra faturalı tarifeleri inceleyerek karar verebilirsiniz. Faturalı tarifelerimizi görmek için tekrar uygulamada en altta tarife yazan yere gelip geçebileceğim tarifeler sekmesine tıklıyoruz. Red yirmi beş gigabayt paketimizde. Aşım derdine son, aşım yapmadan kullanabileceğin on beş gigabayt hediyeli yeni tarifeye geçmenin tam zamanı. Sana özel en iyi teklifler ve dijitale özel teklifler var. Bize özel çıkan tekliflere bakalım. Tümünü gör diyoruz. on iki ay sabit fiyatla yıllık paket, faturalı hat, otuz gigabayt üç bin dakika, on beş gigabayt da hediyesi var. beş yüz on T L. Bize özel çıkan tekliflere bakabiliyoruz. En iyi tekliften yararlanmak için seç ve ilerle dememiz gerekiyor. Diğer bir tarife ise dijitale özel teklifler. yirmi iki gigabayt üç yüz elli beş T L. Tarife detayına bakalım. Tarifenin şimdi yerine üç ay boyunca her ay tarifene ek beş gigabayt, on beş gigabayt hediye, redli yirmi iki gigabayt tarifen paketi ile sınırsız iletişim paketi. Detayları okuyoruz. on iki ay kalma sözünüze ayda altı yüz yetmiş T L yerine üç yüz elli beş T L. Sadece faturalı paketi satın alırken seç ve ilerle dememiz gerekiyor. Daha sonra kullanım koşullarını okudum, tik atıyoruz. Taahhüt özetini okudum, onaylıyorum ve onayla sekmesi. Bu işlemi yaparak uygun bulduğunuz faturalı hatta geçiş yapabilirsiniz. on iki ay boyunca bu fiyattan yararlanabilirsiniz. Faturalı hatta geçerken sıkça sorulan sorulara bakalım. Bir önceki kullandığım tarifeye dönüş yapabilir miyim? Bir önceki tarifeniz müşteri alımına kapandıysa bu tarifeye dönüş yapılmamaktadır. Bu nedenle tarife seçenekleri arasında bir önceki kullandığınız tarife yer almaz. Size özel hazırladığımız yeni tarife önerimize tarife değişikliği işleminizin üzerine otuz gün geçmesi durumunda geçebileceğim tarifeler sayfasından ulaşabilirsiniz. Tarife değişikliği yaptım. Tekrar tarife değişikliği yaparsam cayma bedeli tarafıma yansıtılacak mı? Yanımda uygulaması web sayfası üzerinden tarife geçebileceğim tarifeler sayfasında yapılacak olan tarife değişikliği işleminde faturanıza herhangi bir cayma bedeli yansıtılmayacaktır. Cayma bedeli yokmuş. Operatör geçiş sürecini öğrenelim.
Tarife değişikliği işleminden ne kadar süre sonra yeni tarifemi kullanmaya başlayabilirim? Tarife değişikliği işleminizi Yanımda uygulaması web sayfası üzerinden yaptıktan ortalama üç gün içerisinde S M S ile bilgilendirileceksiniz. Bu S M S'ten sonra yeni tarifenizi kullanmaya başlayabilirsiniz. Bu değerlendirmeye göre yeni ihtiyaçlarınıza karar verdikten sonra faturalı tarifeleri inceleyerek karar verebilirsiniz. Ardından Vodafone online kanalları üzerinden ya da Vodafone mağazaları aracılığıyla geçiş yapmak istediğiniz tarifeyi seçerek başvuruda bulunabilirsiniz. Operatör içi geçiş süreci için ise operatör içi olarak adlandırılan süreç faturasız hat sahibi olan Vodafone müşterisinin faturalı hatta geçiş yapması anlamına gelir. Bu şekilde gerçekleşen faturasızdan faturalıya geçiş süreci ortalama iki üç gündür. Operatör içi geçişlerde sim kart değişikliği yapmaya gerek yok. Bu şekilde arkadaşlar geçebileceğim tarifelere tıklayarak on iki aylık sabit fiyatlı paketleri görebilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler diliyorum. Sağlıcakla kalın. Kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın.